Bir pazar arabasını doldurmak kaç Türk lirası tutuyor?
Vallahi, e, alacağın şeye göre beş yüzden aşağıda dolmaz.
Teşekkürler.
Bilmem ki bini geçer. Bir milyar geçer yani. Yine.
Doldurmak kaç Türk lirasına mal oluyor?
Bir, bir buçuk liraya. Türkiye aldı başını gidiyor.
Bir pazar arabasını doldurmak kaç Türk lirasına mal oluyor?
Lütfen soru sorma. Çünkü memlekette sorulacak bir şey kalmadı artık.
Ee, bu haftanın zam şampiyonu ürünü hangisi?
Çilek, kiraz. Kiraz bir numara, çilek iki numara.
Teşekkürler.
Muz son. Limon en düşük muz var bu arada.
Limon. yüz yirmi lira.
Teşekkürler.
Rica ederiz, kolay gelsin.
Zamlı hiçbir şey yok, her şey düştü. Evet. Yani ne, ne yükseldi abi?
Yükselen yok.
Yükselen hiçbir şey yok, her şey düştü. Hele meyve. Sebze zaten bedava. Domates dip fiyatı on lira. Geri de on, geri de on lira.